Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir Valorant videosundayız. Bugün Ali ile birlikte yine Valorant dereceli oynuyoruz. Bu kez ajanımız Phoenix oynayacağız. Bu bölümde biraz agresif oynayalım çünkü Phoenix'e bu yakışır. Hemen oyunumuza geçelim. Eleman gördü bizi. Aha. Oo.
Duvar. Bastılar mı?
Kim attı bu duvara?
Düşman görüldü.
Tamam.
Hop! Sen nereye?
Vurdum.
Ben de C'yi boş zannediyorum. C
Oo, yapıştırdım. Dönelim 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 gel. Bayağı vurdum orada yani iki üç mermi vurdum, bayağı vurdum. Aha. Aha.
Gözlerini
Çok iyi çok iyi çok. Push, niye pushluyor ki buna?
o kadar adam içinde çalamadım.
dolduruyorum.
Hı?
Aha. İçeride sandım ha ulan. Aha.
E, Omen B'de. Duvar üstü. Çok iyi.
Öldü o. Ben kendimi iyileştiriyorum ben.
A'ya giriyorlar bizimkiler.
Tamam. Tamam ben arkanızdayım. Nereye kapatayım? Şöyle şuraya kapatayım.
Bir düşman kaldı.
Heaven öldü.
Bir tane kaldı. Long'dan geliyor olabilir ya. Güzel.
Tutamasa tek atacak ha.
Şeye, şeydeydim ya, tek atacaktı bana. Ee, şeye çarptı.
Bugün yine bir tane
Renkleri nazik.
Üç kere falan oyun, üç kere falan girdim kanka. Aile bir dakika kör edeceğim. Temiz gibi. Kimse yok gibi. Yani valla
Hepsini kazanmışsın oğlum zaten, daha ne olsun. Ama işte yükselmiyor acı.
he, hepsinde M V P yaptım yani.
Evet evet farkına vardım.
Valla yani.
Dolduruyorum.
Abi Spike, aa Spike almamışım arkadan. Allah kahretsin beni. Aha.
Bu arada bu.
Ah.
şeyden geldi. Kısadan geldi kısadan. C kısa.
Neyse en azından onu vurdum. En azından onu vurdum.
Evet bravo.
sekiz galibiyet kaldı diyor kanka. sekiz tane sonra bronz.
Kısa mı var?
Yok abi farklı.
Bir düşman kaldı.
Bir tanesi Reyna da orada.
Kısa öldü. Ee, long, long.
Ee, gelmedi, seviliyor galiba. Oo! Ucundan vurdu be. Hiç giremedim o yüzden.
Boşken gir dedim. Zaten. Ee, acı sekiz galibiyet kaldı diyor. sekiz tane aldıktan sonra büyük ihtimalle.
Solda gel.
Yok abi o kısım denediğim sadece şey, şeyde gözüküyormuş o.
Aynen kanka.
Kısım derecelerimiz var ya.
Gelin gelin gelin.
E, bu kart kartında gözüküyormuş sadece. İşte Python'da abi.
Ha.
Girin abi. Kimde Spike?
Python'da.
Spike bendeymiş.
Sende.
Şak.
Kanka vallahi otuz kilo aldım. Sana yemin ederim otuz kilo aldım ama
Birden fazla düşman.
yok yani.
Şifacıları gitti.
Hadi be. Görmeden taradım hala ama öldüremedim.
Bir adam
Alırlar herhalde.
bir adam vurayım diyor.
Helal olsun lan sana Killjoy. E, yetişemez ki.
Çözüyor çözüyor.
Yet yetişemez yetişemez yetişemez.
Çözüyor.
Patlar. Yetişemez. Lan aa sol.
O ne lan?
Soldan nasıl vurdu beni o? Adam çıktı vurdu lan beni oradan. Bir kişi daha vurabilirsen kaldırsın abi. Nasıl öldürdü ki beni o adam?
Tepenizde süper. Şimdi geri benim.
İzini buldu.
Dikkat et Ali, basabilirler.
Bir düşman kaldı.
Oo, harika vurdun. Harika vurdun.
Abi bugün bir şey söyleyeyim mi? Ben bugün sürekli yalan vuruyorum.
Ka- kaldırma istersen ya. Diğer sakla, diğer şeyi de atarsın. Orada zaten büyük ihtimalle. Şeyde aynı orada Ali, orada. Oo, harikasın. Dörtlü vurdun.
Ay,
Hadi biraz hareket.
Açtım abi. Lock look girdim direkt ama.
ay kör attı, göremiyorum.
Bu yanında, solda solda solda. Hemen solda. Geri geri, süper. Hemen abi kurun.
Sen de abi.
Spike bende mi?
Sen de.
Tamam. Kuruyorum. Kuruyorum. Kapattım orayı.
Kapattım abi.
Spike yerinde.
Çekilin yolumdan.
Dikkat.
Jet geliyor.
Aynen, jet geliyor bir yerden ama nereden? Solda galiba.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba. Bir düşman kaldı.
Oo, havada aslında adamı.
Abi bilmiyorum.
Harikaydı.
İşte bana çok uğurlu geldi.
Biri mi?
Yakın o
Aa, kapattı. Kaparak kapatsın ya.
gördüm.
Ben şu ultiyi çekeyim. Aa, dikkat et, Sky var. Oğlum arkadan arkadan gelmişler bak. Bize pushluyorlar. Bir dakika. Ben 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 şuradaki şeyi aldım.
Tarek gitti. Seni buluyorum.
Aa buna verdim.
Öldün çek.
Tamam, burada Sky var. Ben şunu alayım, beni koruyabilir misin? Tamam.
Arkaya bakıyorum abi. Jet arkada.
Buraya buraya girmeyelim ya. Buraya girmeyelim. Şeye gidelim.
Jet arkada bir yerde. Jet'e dikkat etmemiz lazım.
Oo. Görmedim ha.
Omen nerede? Omen'ı kaldırayım diyeceğim de Omen yok.
Tamam, B'ye girelim abi. B'ye girelim.
Omen'ı kaldıracağım. Bizim T V'nin canı yok.
Tamam, B'ye girdim ben. Gelin B'ye abi.
O
Omen attı bir yere.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Tamam. Kur Ali, kur Ali.
Fazla yorulmasaydın keşke.
Güzeldi.
görmüyorum, görmüyorum, görmüyorum.
Aa, burada burada Sky Ali.
Sol köşe.
Sky, Sky orada.
Spike taşıyıcımız düştü.
Hadi be.
Ay benim hatam ya. Çok çok kötü sıktım abi.
Ne görecekler?
Kaptım Spike.
Oo kör attı.
Aynen. Ah be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel öldürdüler abi. Aa, Sky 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 ultisiyle kazandı.
Ama güzel. <laughs>
Hop yukarı.
Heaven'a dikkat. Heaven'a dikkat abi.
Kapattı orayı. Kör attı, göremiyorum ben.
Öldürdüm.
Bir tane daha var galiba.
Aynen, dikkat dikkat dikkat. Şey var, jet var.
Dikkat.
Öldü.
Süper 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 süper. Kuruyorum.
Ateş.
Heaven'a dikkat.
Spike yerinde.
Sarmal bomba yolda.
Güzel. Orası kilitli mi?
Bir düşman kaldı.
Oo.
Öldü mü?
Evet, yalan.
Oo, adamı erittin ya lan.
Yalan attım abi burada.
Patates et. Çok iyi vurdun ha. Ben de vurdum. İkili combo oldu ona.
Elim iyice alı...
Sky Sky kayboldu.
Devledi.
Vallahi bizi bok gelmiyor.
Kur abi, kur kur kur, bekleme.
Burası.
Kur kur sen. Long'dan gelebilir, dikkat et. Beni kaldırabilir misin onu kurduktan sonra?
Spike yerinde.
Tamam, beni kaldır, beni kaldır hemen. Hemen kaldır hemen. Beni kaldır hemen. Geri dönersin sen.
Düşman Dolduruyorum.
Hemen kaldır kaldır.
Görevin daha bitmedi.
Harika.
Çekilin yolumdan.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Bir düşman kaldı.
Süper.
Hadi.
Hadi be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be.
Vuramadık hadi.
Düşmanı gördüm.
Çok lan karşımda.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Bir tane kaldı. Tamam. Çözün abi. Güzeldi. İyi var, sana bırakıyorlar. Galford report diyor. Niye? Always know, her her zaman her şeyi biliyor diyor.
Ben de olsam ben de yaparım ya.
<laughs>
Hedef yerde.
Abi keklik gibi keklik gibi koşuyorsun. Ondan sonra Galford report diyorsun yani.
Kendine can basacak mısın abi? Tamam. Sen kendine can basıyorsan.
Bastım bastım. Bunu alayım.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Güzel de temiz.
Duruyor. Burası.
Dur dur.
Hadi biraz hareket.
Adam vandal çekmiş. Ama o vandalı alıyorum abi vandalı. Teşekkürler.
Mefta.
Aa arkada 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 bir tanesi. Dur gördüm. Ah be.
Ayakta kalan son oyun.
Hadi be. Nasıl?
Reyna şeyde, Windows'da.
Öldü bir tanesi.
Çok geç.
Çok, çok iyisin abi. Geliyorum oraya.
Dikkat.
O da öldü.
Düşman görüldü.
Bir tanesi daha burada.
yirmi vurdum Omen'e.
Short'ta mı?
Omen e, aynen şortta.
Tamam. Kendimi iyileştiriyorum.
yüz yirmi. Çok rahat vurursun. Bir, bir mermi değersi ölür zaten abi.
Düşman kaldı.
Aman abi.
Reyna da burada.
Sakin ol canım. Herkes kahraman olmaz.
Güzel.
Nasıl abi?
Çok iyi. Harika harbiden.
Tamam. Giriyorum.
Hadi biraz hareket.
Uzun Reyna.
Oh be, A W P ile vurdu lan oradan.
Uzun da. Reyna uzun da.
Çok iyi. Uzun da mı?
Reyna uzun. Evet evet. Long. Long. Reyna.
Tamam, çözün abi.
Yük kalmadı.
Koruyun abi Reyna'yı.
Tamam, koruyorum ha.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Hadi be. Çözdü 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 çözdü. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Bize bize bize.
Çok iyi be. E mi geliyorlar?
Evet evet. B B.
Aynen, burada değiller, geliyorum.
B ve double door.
Çok çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Onun ulti harcadı.
Öldü. Spike düştü. Çok iyi. Burayı kırmaya çalışıyor.
Kim öldü?
Adam, ah ben öldüm ya. Ben öldüm. Kendimi kör ettim. Ya da evet, kendimi kör ettim, o yüzden öldüm. Beni orada kaldırabilir misin öyle?
Neredesin?
Oradayım bak, oradayım. Tam öndeyim.
Görevin daha bitmedi.
Adam inşallah öldürmezler yine.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Bir düşman kaldı.
Vursun onu.
Hedef yerde.
Güzel. En azından sen ölme.
Tek düşman kaldı.
Hadi biraz hareket.
Oraya kapattı galiba onu.
Dur ben.
Spike almak için.
Ah temizle. Gel gel.
Savunucular kazandı.
Güzel oyun. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gider ayak rapor da yedik. Olsun, canları sağ olsun. Eğer seri hoşunuza gittiyse ve sürekli gelmesi istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.